Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. HanKer çiftinin birbirine aşık görüntüleri yine gözlerimizden kaçmadı. Çok hoş görüntülerle ekranlara gelmiş olan HanKer çiftinin birbirine yakışan kareleri herkes tarafından beğenilmekte. Sizler için çok özel görüntüler topladık. Hande Erçel ve Kerem Bürsin her zamanki gibi muhteşem birliktelik görüntüleriyle ekranlara geliyor. Ve hayranlıkla izlediğiniz HanKer çiftinin beraber görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek ki sizler için severek paylaşacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. HanKer çiftinden daha özel görüntülerimiz de gelecek ki yine severek izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.